Evet, dün itibariyle bölgemize çok ciddi oranda bir palamut e, avcılığı başladı. Yani şu şekilde söyleyebilirim ki dün akşamla sabaha kadar bölgemizden yaklaşık yüz yüz elli bin adet arası palamut çıktı. E, şu anda hava yağmurlu, tekneler, küçük teknelerimiz kıyıda tabii ki bu çok rüzgar olmadığı için e, büyük avcılığı engellemeyecektir. Küçük balıkçılar sadece e, avlanamayacaktır. Yani avcılık konusunda herhangi bir sorun yok. Ee, çok ciddi oranda bir palamut var. Ee, bu zaten e, yani yer gök palamut diyebiliriz şu anda. <clears throat> Bu da tezgah fiyatlarına bile yansıdı. Daha üç dört gün öncesine kadar yüz lira yüz on liraya satılan yedi sekiz yüz gramlık palamutun tanesi bugün otuz otuz beş liraya kadar düşmüş durumda. Ee, bu şekilde devam ederse yirmi beş otuz lira bandına oturacaktır diye düşünüyoruz fiyatların. Yani e, baştan tahminlerimizin tuttuğunu da söyleyebiliriz ve bu şekilde olmasını bekliyorduk zaten. E, ve bu şekilde de devam edecek. Uzun bir süre bu şekilde devam edeceğini tahmin ediyoruz.
Al diyecek bir şey yok.